Öksürük geldi, yarıda kaldı. Bunun için hala vaktimiz var. Acele etmeyelim. Çocuklara birazcık zaman tanıyalım. Nasıl biz bir işe başlarken hemen adapte olamıyorsak onların daha 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında bir hayata, bir başka bir yere alışmaları, alışamamaları çok normal, çok doğal. Onun için de hiç acele etmeyelim. Yavaş yavaş, sakin sakin. Hatta bu anın, o anlarının keyfini çıkartarak uyum haftasının, oryantasyonun bir şekilde birlikte yaşamaya çalışalım. Acısıyla, tatlısıyla, zoruyla, ağlamasıyla, kızmasıyla bazen. Ama hepsi geçecek. Sadece birazcık zaman tanımak lazım. Hem kendimize hem ona. Her şey geçecek. Sonra bir bakıyoruz ki arkada ya bunları da yaşamıştık ya, neler geçirdik neler diyoruz. Onun için de biraz zaman. Şimdiden iyi eğlenceler.